Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan Türkiye ile neden altı saatlik savaş istiyor? Emekli general açıkladı. Geçtiğimiz günlerde Gürbüz Evren'e konuşan Yunan General C E olası Türkiye-Yunanistan savaşına ilişkin çarpıcı söylemlerde bulundu. Yunan General Türk ordusunun yirmi dört saatte Atina'ya girebileceği yorumlarına ne diyorsunuz sorusuna harekat kabiliyeti yüksek olan Türk ordusunun hızlı Atina'ya ilerlemesi normal, biz bu ilerleyişi Amerika Birleşik Devletleri, A B ve NATO'nun müdahalesine zaman kazanmak amacıyla yavaşlatmaya çalışırız. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO güçleri krizin başlamasından en geç altı saat sonra Türkiye'yi engelleyecektir cevabını verdi. Evren'in neden altı saat sorusuna cevap vermekten kaçınan Yunan general, belli ki altı saat konusunda bir yerlerden garanti almışsınız cevabıyla karşılaştı. Peki neden altı saat? Yunan generalin bu açıklamaları Haber Global'de yayınlanan programda emekli pilot Erdoğan Karakuş'a soruldu. Karakuş, Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne adeta esir olacak şekilde yaptığı anlaşma ile Türkiye'nin kara harekatın kısmen önünün kesildiğini söyledi. Deniz kuvvetlerinde ise Ege'nin deniz kuvvetlerinin verimli kullanılmasına çok müsait bir bölge olmadığına dikkat çekti. Olası bir harekat için en önemli göstergenin hava kuvvetleri olduğunu ifade eden Karakuş, Yunanistan'ın altı saat söylemi ile üç sortilik zaman istediğini söyledi. Karakuş, Yunanistan'ın buradaki amacı ben altı saatte üç sorti yaparım. Onların niyeti o, gayet iyi bilelim açıklamasında bulundu.